Merhabalar, ismim Cevat Kurtağa. Syngenta Sebze Tohumları Türkiye'de açık saha ürünlerinden sorumlu pazarlama müdürü e, görevini yürütmekteyim. Bugün sizlere Syngenta'nın pazara yeni sunduğu Crimson desenli V M H altmış sekiz doksan sekiz karpuz çeşidimiz hakkında kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikli olarak şunu söylemek gerekirse güçlü bir tevek yapısı var. Dolayısıyla meyvesini muhafaza eden bir, e, güçlü bir örtüye sahip. Meyve tamamıyla Crimson desenli, gördüğünüz gibi pazarda kabul görmüş desene sahip. İç kaliteye değerlendirecek olursak gördüğünüz üzere bayrak kırmızısı renkte, küçük çekirdekli, kabuk kalınlığını değerlendirecek olursak oldukça uygun bir raf ömrüne ve nakliye dayanıklılığına sahip. Şeker oranıyla da oldukça iyi derecede şekerli, yüksek bir X'e sahip bir iç kaliteye sahip. Netice itibariyle baktığımızda gerek teve ile gerek tonajıyla çiftçi dostu, iç kalitesi ve şeker oranıyla tüketici dostu olan bu çeşidimizi sizlerle birlikte gelecek yıllarda değerlendirmek, sizlerle birlikte bu bereketi yakalamak, bu lezzeti tatmak istiyoruz. Teşekkür ediyorum.